Sağ olsunlar. Şimdi derneğin adı çok ulvi, hukuk ve siyaset. Ben o çerçevede 4 tane ufak kelime aldım, anahtar kelime önüme. Onlar üzerine ilerleyeceğim. Hem de belki de bir şeyler paylaşmış olurum o çerçevede. Şimdi efendim biz Türkiye'de, hani parça parça gideceğim sonra toparlayacağım ya. Türkiye'de sandık bazında oy kullanıyoruz. Sandık bazında seçim tespit tutanağı düzenliyoruz ve onu duyuruyoruz. Ve böylece Türkiye Cumhuriyeti'nin yönetim birimlerindeki hükümetler, belediyeler şekilleniyor. Anayasamızın 69. maddesi diyor ki gizli oy kullanılacak, açık sayım yapılacak. Tamam, peki süper. Onun için bir köşede bir yerde mühüre basıyoruz. Akşamda göstere göstere sayıyoruz. Herkes mutabıksa da tutanağı imzalıyoruz ve onu da kapıya da asıyoruz. İlçe seçim kuruluna gönderiyoruz. Ama hal hiç öyle değil. Biz niye gizli oy kullanmak anayasamıza yasalı? Bir kişinin oyunun renginden dolayı mağduriyet yaşamasın diye. Peki biz akşamleyin sandık bazında sonuç tespit tutanağını düzenleyince biz tüm Türkiye'yi küçük kümeler halinde fişlemiş olmuyor muyuz? Fişlemiş oluyoruz. Bu bir köy olabilir, 20 hane 40 seçmen. Bu bir adliye lojmanı olabilir, öğretmen evi, öğretmen lojmanı olabilir. Yani muhtelif ayrı birimler de olabilir veya bir sokak, bir apartman bile olabilir. Yani demem o ki biz Türkiye'de her seçim sırasında sandık bazında seçim sonuç tutanakları düzenleyerek tüm Türkiye'yi fişliyoruz. Bu birdir. İki, 2015'ten itibaren başlayarak Anadolu'da yaklaşık 180'e yakın toplantı yaptık. Bunun 90 kadarı İstanbul'da ilçeleri, 90 kadarı da Anadolu'da. Ve orada şunu gördük. Vatandaş siyasi partileri çok incelemiyor. Parti programlarını okumuyor. Bundan vakti de yok. Adayların özgeçmişine bakmıyor. Vatandaş yaşamını idame ettirmek derdinde. Yani ekonomik basınç altında eziliyor. Şimdi bu da ikinci konuydu. Şimdi ekonomik basınç altında ezilen bir kitle var ve siyasi tercih göre fişleniyor ve bir takım kamu kaynaklarına da erişmek zorunda. Kentsel altyapı, kırsal altyapı, teşvikler, aklınıza ne gelirse. Şimdi böyle bir ortamda kitlelerin kolunu bükmek çok kolay. Bir köyü, bir mahalleyi, bir lojmanı çok rahat etkileyebilirsiniz. Şuna gelmek istiyorum. Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Bağımsızlık benim karakterimdir diyor ve tam bağımsızlık hedefini gösteriyor. Tamam. Çok güzel. Ama bu bir ülke için olduğu kadar şahıslar için de geçerli. Ekonomik bağımsız, daha tam bağımsız olmayan bir kitle sağlıklı bir siyasi sonuç elde edemiyor. Onun birinci şartı ekonomik bağımsızlık. Ben şunu arz etmek istiyorum. Vatandaşlarımızın ekonomik bağımsızlığı yoksa o zaman demokrasi oyununun sonucu sağlıklı sonuç şekillenmiyor. Yani şu anda belki eleştirdiğimiz bu nihayetini, yani şu gelen sonuç belki de vatandaşımız kolu bükük gidiyor sandığa. Merak etmeyin, istediğiniz gibi oy kullanacağım diyerek o oy atıyor. Ve biz sadece onu sayarak meşruiyet kazandırıyoruz. Ama kolunu bükük geldiğini unutuyoruz. Niçin bunları paylaştım? Bir, Ekonomik bağımsızlığı yoksa vatandaşlarımızın demokrasi oyunu sağlıklı sonuç vermiyor. Kolları bükülebiliyor. Ama bu konuda çalışma yaparken başka bir yere daha geldim. Geldik daha doğrusu. Dünyada ne oluyor diye araştırırken de dünyada çok daha farklı bir dip dalgasıyla karşılaştım. Şimdi bir yere bağlayacağım. Başkanım uzun mu oldu?
Yok. Yok, gayet iyi.
Şöyle, o da şöyle bağlamak istiyorum. Bu siyasi finansmandaki olumsuzluklar, vatandaşın kolunun bükülmesi, kamu kaynakları ilgili tasarruflar, o tasarruflar üzerinden işte yok işte teşvikti, banka kredisiydi, kamu bankalarının kredileri, işe girmeler, kentsel altyapı, kırsal altyapı, hatta sokaktaki lambaların, sönenlerin değişmesine kadar birçok yerde kolu bükülüyor. Biz bununla ilgili büyüklükleri araştırırken, nereye gidiyoruz araştırırken dedik ki dünyada ne oluyor ona da bakalım. Dünyada çok farklı bir dip dalgası geliyor. Başkanımızla ve temel başkanımızla birkaç kez sohbet ettik. O da şu, teknolojik gelişmelerle bağlantılı otomasyon, teknolojik gelişmeler, robotlar, otonom sistemler kapsamlı bir kitlesel işsizlik dalgası geliyor. Ve tüm dünyayı yakalayacak bir şekilde. Ve bununla ilgili Birleşmiş Milletler'in raporları var. Yeni bir merkez kurdu. Son genel kurulda genel sekreter açıklama yaptı. Ve bununla bağlantılı bir yere getirip toparlayacağım. Çok böyle kısa kısa oldu. Belki de anlamını tam aktaramadım ama dünya şu anda vatandaşlık temel geliri konusunu çok ciddi şekilde tartışıyor. Veya daha literatürde kullanılan şekilde evrensel temel gelir konusu. Daha da ileri gidip şartsız evrensel temel gelir konusu. Bu konunun büyük önemi olduğunu düşünüyorum ve demokrasinin tehdit altında olduğunu ki son birkaç aydır bu yönde çok sayıda dergilerde yayınlar çıktı. Ve buna çözümün de vatandaş temel gelir olduğunu düşünüyorum ve Türkiye'nin tıkanıklığını aşabilecek konunun da olduğunu düşünüyorum. Bu konu hem hukukla hem siyasetle ilgisi olması sebebiyle kısaca paylaştım. Ama başkanlarımız biliyor detaylarını. Belki ileride daha kapsamlı tartma imkanı olur. Ben bugün şu cümleleri zihnine düşmek istedim. Bir, vatandaşımızın ekonomik bağımsızlığı yok. İki, ekonomik bağımsız olmayan bir kitlenin demokrasi oyununda sağlıklı sonuçlara götürmesi mümkün değil. Üç, dünyada çok farklı bir dalga geliyor. Bu özellikle teknolojik gelişmeler kitlesel işsizliğe getiriyor. Dört ise buna çözüm olarak, yani Türkiye'nin hem bugünkü hem de yakın gelecekteki, daha doğrusu çok yakın gelecekteki problemlere çözüm olarak vatandaşlık temel geliri konusunu ele almasının gerektiğini paylaşmaya çalıştım. Bu imkanı verdiği için Sayın Başkan'a ve Sayın Divan'a çok teşekkür ediyorum. Uzun oldu belki ama
Estağfurullah efendim.
hakkını vermeye çalıştım. Sağ olun.
Değerli dostlar, biz biraz önce